Merhabalar. Bugün İslam dünyasında yankılanan o tanıdık sesin, yani ezanın kökenlerine, nasıl ortaya çıktığına hep birlikte bakacağız.
Evet ve bu süreçte kilit bir isim var: Abdullah bin Zeyd. Elimizdeki kaynaklar bize bu hikayeyi anlatıyor.
Kaynaklar özellikle onun Sâhibü'l-ezân, yani ezanın sahibi olarak anılmasına yol açan rüyasına odaklanıyor, değil mi?
Aynen öyle. Belki de her gün duyduğumuz, aşina olduğumuz bu çağrının arkasındaki o e, ilham verici başlangıcı konuşalım istiyoruz.
Çok güzel. O zaman önce şu ezanın sahibi kimmiş, Abdullah bin Zeyd'i biraz tanıyalım.
Tabii, Abdullah bin Zeyd, Medineli, Hazreç kabilesinden. Tam ismi Abdullah bin Zeyd bin Abdirabbih.
İslam'ı erken kabul edenlerden mi?
Evet, Akabe biatında, yani o Medinelilerin peygamberimize bağlılık yemini ettiği önemli görüşmelerde Müslüman olmuş. Cesur biri, Bedir Savaşı başta olmak üzere e, neredeyse tüm önemli savaşlarda yer almış.
Hatta Mekke fethinde sancağı taşıdığı da söyleniyor.
Doğru, kabilesinin sancağını taşımış ama sadece cesaretiyle değil, cömertliğiyle de öne çıkan bir isim.
Evet, o veda haccı meselesi var. Anlatır mısınız biraz?
Hmm. Kaynaklara göre veda haccı sırasında elindeki malın, yani hayvanlarının falan neredeyse tamamını sadaka olarak dağıtmış, kendine sadece bir tane binek hayvanı ayırmış.
İnanılmaz bir şey. Yani kendi ihtiyacı varken bile.
Evet, kendi ihtiyacı olsa bile Allah yolunda harcamaktan hiç çekinmezmiş. İşte böyle bir sahabi, Hicri yirmi iki yılında, yani miladi altı yüz kırk dört gibi vefat ediyor, altmış dört yaşındaymış.
Anladım. Peki, gelelim ezan meselesine. Bu kadar adanmış bir kişilik nasıl oldu da ezanın başlangıcında rol oynadı? O ilk zamanlar Müslümanlar namaza nasıl çağrılıyordu?
Şöyle, Hicretin ilk yılı Medine'de artık Müslümanlar bir topluluk halinde yaşıyor ve e, namaz vakitlerini duyurma ihtiyacı doğuyor. İlk başlarda dediğimiz gibi sadece "Essalâtü Câmi'a" diye sesleniliyormuş.
Namaza toplanın gibi bir şey yani.
Aynen, ama daha sistematik, daha e, etkili bir yöntem arayışı başlamış.
Ve bu arayışta farklı fikirler de ortaya atılmış. Çan çalmak, boru çalmak gibi.
Evet evet, Hristiyanların çanı, Yahudilerin borusu, hatta Mecusilerin ateşi gibi öneriler konuşulmuş. Ama Hazreti Peygamber bunları e, pek uygun bulmamış. Yani başka dinleri hatırlatması veya İslam'a has olmaması gibi sebeplerle olabilir.
İşte tam bu noktada Abdullah bin Zeyd'in rüyası devreye giriyor, değil mi?
Kesinlikle.
Çözüm adeta ilahi bir ilhamla, bir rüya yoluyla geliyor.
Nasıl doğru ya? Anlatabilir misiniz biraz?
Tabii, rüyasında yemyeşil giysiler içinde birini görüyor. Adamın elinde bir çan, yani nakus denilen türden bir çan var. Abdullah bin Zeyd de namaza çağırmak için o çanı satın almak istiyor.
Hmm.
O kişi de diyor ki, sana bundan daha hayırlısını öğreteyim mi? Sonra kıbleye dönüyor ve bildiğimiz ezanın sözlerini okuyor. İşte o hepimizin bildiği Allahu Ekber ile başlayan o güzel kelimeler.
Sadece ezanı mı?
Hayır, işin ilginç yanı o. Ardından bir de kâmeti öğretiyor. Sonuna da katkameti salatü yani namaz başladı ifadesini ekleyerek tam bir set yani.
Vay canına! Rüya bu kadar net ve detaylı mıymış? Hem ezan hem kâmet. Peygamberimizin tepkisi ne oldu peki bunu duyunca?
Abdullah bin Zeyd sabah hemen peygamberimize koşup rüyasını anlatıyor. Peygamberimiz de şey diyor, bu rüya hiç şüphesiz haktır. Kalk diyor, o kelimeleri Bilal'e öğret. Onun sesi seninkinden daha gür, daha güzel. Ezanı o okusun.
Neden Bilal? Sesi daha gür olduğu için mi?
Evet, hem gür hem de etkileyici bir sesi olduğu için Hazreti Bilal seçiliyor. Bunun üzerine Hazreti Bilal Medine'de yüksekçe bir evin damına çıkıp İslam tarihinin ilk ezanını o şekilde okuyor.
İlk ezan. Tüylerim diken diken oldu. Sonrası nasıl gelişiyor?
İşte olay burada daha da ilginç bir hal alıyor. Bilal ezan okurken sesi duyan Hazreti Ömer de evinden fırlayıp koşa koşa geliyor.
O niye geliyor?
Diyor ki ya Resulallah vallahi ben de rüyamda aynısını gördüm. Yani sadece Abdullah bin Zeyd değil.
Ciddi misiniz? Başkaları da mı görmüş?
Evet, kaynaklar en az birkaç sahabenin daha benzer rüyalar gördüğünü aktarıyor. Bu durum ezanın sadece bir kişinin rüyası olmadığını, adeta kolektif bir ilham, bir tür ilahi teyit olduğunu gösteriyor.
Bu tabii ezanın kabulünü ve manevi temelini çok güçlendirmiştir.
Kesinlikle. Yani bu sadece pratik bir çözüm olmanın ötesinde manevi bir işaret olarak algılanıyor. Hatta e, bu olayların yaşandığı zaman diliminin Cuma suresinin dokuzuncu ayetinin, yani Cuma namazı çağrısıyla ilgili ayetin indiği döneme denk gelmesi de ezanın vahiy yoluyla da onaylandığı şeklinde yorumlanıyor.
Anladım. Ve o günden sonra da artık her namaz vakti ezan okunması sünnet haline geliyor.
Aynen öyle. O günden beri Müslümanlar için namaz vaktinin habercisi oluyor ezan.
Abdullah bin Zeyd'in adı hep bu ezan olayıyla birlikte anılıyor ama hadis rivayeti falan var mı başka?
Var, evet. Ama en çok bilineni tabii ki ezan hadisi şerifini rivayet etmesi. Bazı kaynaklar birkaç tane daha hadis rivayet ettiğini söylüyor ama dediğim gibi sahibü'l-ezân kimliği her zaman en önde.
Özetle, bir sahabinin gördüğü sahih bir rüya.
Diğer sahabelerin benzer tecrübeleri ve nihayetinde ilahi teyitle birleşince, bugün tüm dünyada Müslümanları namaza çağıran o ezan uygulaması başlamış oluyor. Gerçekten çok etkileyici bir başlangıç.
Gerçekten öyle, bir ihtiyacın, samimi bir arayışın ve e, ilahi bir yönlendirmenin nasıl bir araya geldiğinin çok güzel bir örneği.
Bitirirken Abdullah bin Zeyd'e atfedilen bir söz dikkatimi çekti kaynaklarda. Şöyle diyor, dünyada olup da ahiret hayatı yaşayan insan saadet içindedir. Allah'ı hatırından çıkarmayıp ona hep yalvarırsa ahirette merhametine sebep olur.
Hmm, evet, güzel bir söz.
Bu söz üzerine biraz düşünelim mi? Günümüzün o yoğun koşturmacası içinde maneviyatı canlı tutmak, yani bir nevi dünyadayken ahiret için yaşamak, bu nasıl mümkün olabilir? Belki de bu her birimizin kendi iç dünyasında cevaplaması gereken bir soru. Ne dersiniz?
Kesinlikle öyle. Üzerine tefekkür edilecek bir nokta.